Merhaba sevgili yay burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 4 Mart haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu yay olan, güneş burcu yay olan ve ay burcu yay olan tüm yay burçları niyetinizi alın. Enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Bakalım hangi enerjilerdesiniz? Kartlara odaklanın değerli izleyicilerim. Enerjilerinizi akıtmaya çalışın. Kendi hikayelerinizi düşünün. En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek açılımınızı ben açarken siz de o şekilde niyet edin. Bir tane fazladan olmuş galiba. Bakmadan hemen alalım. Evet, başlamadan bir de beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Büyücü. Şimdiden çok teşekkür ediyorum tabii ki desteğiniz için. Büyücü, aşıklar, kupa prensi, kılıç yedilisi, kupa ikilisi, para yedilisi, joker, dünya kartı, değnek ikilisi ve imparator. Evet, değerli izleyicilerim, bu haftaya başlarken aniden sanki hayatınızda bir şeyler gelişecek, bir gelişme olacak. Böyle sevdiğiniz biriyle de aslında güzel bir gelişme gözüküyor. Telepati yönüyle sanki sevdiğiniz biriyle konuşacaksınız. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Düşünün ve konuşun, ona iletilecek. Kimi seviyorsanız, kimi düşünüyorsanız aşkınızı, sevdiğiniz insanı, sevdiğiniz kişileri düşünün ve ne konuşmak istiyorsanız konuşun ona, ne anlatmak istiyorsanız hepsini alacak, hepsini duyacak ve belki size o da cevap verebilir. Böyle telepatik yoluyla konuşabilirsiniz değerli izleyicilerim. Çok yüksek enerjilerde olacağınız bir haftaya başlıyorsunuz. Böyle tutkuyla, aşkla, sevgi dolu bir başlangıç yapacağınız gözüküyor. Demek ki çok fazla ilişkiler gündemde olabilir. Evet, ama bu ilişkiden de bir fırsat yakalayabilirsiniz. Böyle bir kısmetiniz olabilir. Bir şansınız yaver gidebilir. Güzel bir hafta gözüküyor sizin için ama birileri kafanızı karıştıracağı gözüküyor.
Belki karşı taraf sizi manipüle ediyor olabilir. Belki o sizinle telepatik yolda konuşmak istiyordur da sizin zihninize geliyordur. Size böyle sinyalleri verdikten sonra sizin enerjiniz yükselmiştir ki artık konuşabiliyorsunuzdur. Çünkü çok fazla kurnaz insanlar çıkmış hayatınızda. Eğer ki böyle bir şey değilse, sevdiğiniz insan kurnaz değilse, hani böyle aşk yaşamak istediğiniz biri varsa çok kurnaz gözüküyor. Ona yine de bir dikkat edin, olur mu? Sizi çok iyi bir şekilde manipüle eden, size istediğini yaptırmak isteyen, sizin elinizdeki her şeye göz diken biri olabilir. Buna çok çok dikkat edin. Bakın hem aşıklar hem de ikili anlaşmalar, sevgi dolu bir anlaşmanız var. Yani sizin yapacağınız anlaşmalarda ne varsa kurnazlıklar var. Kafa karıştırıcı, manipüle edici. Sizin her şeyinizde bakın eline sıkı sıkıya sarılmış neyiniz var, neyiniz yok almaya çalışabilir. Bu manipüle ederekten. Yani arkanızdan iş çeviren bir insana benziyor. İyice araştırın, kiminle el sıkıştığınıza iyi bakın, kiminle anlaştığınıza iyi bakın, olur mu? Siz belki bir kısmet olarak görüyorsunuz ama bakın kılıç yedilisi en kötü karttır. Yani bir kurnazlık var işin içinde. Sadece dikkat edin, olur mu değerli izleyicilerim? Çünkü emek harcamışsınız bir sürü. O emeğiniz boşa gitmesin. Bakın şu an zaten o emeklerinize bakıyorsunuz. Bu emeklerin boşa gider mi diyorsunuz ama biraz durağan bekliyorsunuz bir konuda. Bir emekleriniz konusunda bir durağanlaşmışsınız. Belki işleriniz pek yoluna girmiyor ya da ilişki konusunda durağan bekliyorsunuz. Birçok kişiye teklif göndermiş olabilirsiniz ya da iş konusunda. Çünkü bu daha çok iş kartıdır. Belki iş bekliyorsunuz da bir şeye başlayacaksınızdır değerli izleyicilerim. Belki şu ikili anlaşma, el sıkışma belki ilişki değildir de duygusal, hani işinizle duygusal bir bağ vardır. Belki onunla anlaşacağınız insanlar kurnazdır. Yine de dikkat edin, olur mu? Hayatınızda bu hafta kimlerle el sıkıştığınıza iyice dikkat edin. Siz şu emeklerin boşa gitmesin, artık bir şeyler yoluna girsin, sıfırdan bir hayata başlamak istiyorum diyorsunuz ya, şu jokerle heyecanlı artık bir şeyi bekliyorsunuz heyecanlı bir şekilde ve dünya sıfırdan artık şu hayatıma başlamalıyım, bir hayata adım atamadım, yeniden kendi işimi veya kendi aşımı, kendi sayfamı, yeni bir sayfa, yeni bir düşünce açamadım bir türlü, şu emeğimin ne zaman bir karşılığı gelecek dediğiniz bir durum var. Belki de böyle buğdayla ilgili ya da hamurla ilgili ya da ne bileyim pasta işleriyle uğraşabilirsiniz. Pasta, börek ya da hamurla ilgili ekmek açabilirsiniz. Böyle bir iş yeri de düşünüyor olabilirsiniz. İkili ortaklı bir iş de açabilirsiniz. Böyle bir planlarınız da olabilir. Sıfırdan böyle acaba bir şey mi açsam, bir iş yeri, unla ilgili, buğdayla ilgili sanki değerli izleyicilerim bir şey de açmayı düşünüyor gibisiniz. Kendi işimin kendi patronu olayım diyor olabilirsiniz.
Belki de öyle bir şey değilse de yani artık kendime sıfırdan yeni bir sayfa açmak istiyorum. Şu dünyamda yani yeni bir şeyleri tamamlamak istiyorum. Hayatımda da artık kafamı rahat edeceği bir şeye başlamak istiyorum. Benim sözümün geçeceği bir şeylere başlamak istiyorum dediğiniz bir hikayeniz var. Ama ne olursa olsun evde veya iş yerinde bu hikayeniz her neyse, kendi işimin kendi patronu olmak istiyorum veya da ilişkimde sözü geçen ben olmak istiyorum dediğiniz, şuraya mı verseydim acaba, buraya doğru düştü, hadi burada kalsın. Kart kendisi düştü. Yavaşlama ya da güzel bir aile reisi olacaksınız. Hani beni izleyen kadın izleyicilerim bile varsa evin direksiyonu sizde olacak. Evin sözü geçen kişisi siz olacaksınız değerli izleyicilerim. Enerjilere göre anlatıyorum. Unutmayın. Erkekseniz de kadınsanız da evin reisi, beni izleyen izleyicilerim kimse sizlerin enerjisiyle açıyorum. Biliyorsunuz evin reisi olacaksınız. Yeni açtığınız bir sayfada yeni bir başlangıç neyi yapıyorsanız. Evet, yavaşlama olmuş bir konuda o kadar sizi üzüyor ki sürekli bir şeylerin ertelenmesi. Belki şurada ortaklık iş veya ilişki anlaşması vardı demiştim ya. Yani aslında kısmetiniz çok fakat üzülüyorsunuz bir konuda. Bir şeyler yavaşlamış, erteleye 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 artık ben üzüntüden bitiyorum diyorsunuz. Bir konu belki ilişkiye başlayamadınız, sürekli erteleniliyor. Veya bir işe başlayacaksınız, sürekli erteleniyor. Bu yavaşlama gidişat sizi birazcık yormuşa benziyor değerli izleyicilerim. Demek ki bu hafta biraz üzüleceğiniz bir hafta ama bakın ikinci yarısı güzel şeyler oluşacağı gözüküyor. Eninde sonunda şu koltuğa oturacaksınız değerli izleyicilerim. Biraz daha sabredin. Bakalım iş, meslek, kariyer kartlarınız ne söyleyecek? Su yedilisi, karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak. Bakın yavaşlamış ya, sürekli bir şeyi araştırıyorsunuz galiba. Ertelemek diyor ya, burada diyor ertelemeyi bırak diyor artık. Bir şeyleri araştıra araştıra kafanız karışmış galiba, artık bir şeyleri ertelemeyi bırak. Neye başlayacaksan kararını ver ve ona yönel, ona hazırla kendini, ona başla demiş. Ateş dörtlüsü, mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Şurada dünya kartı vardı ya, başarıyla, burada bir başarıyla bir şeyleri tamamlayacağınız gözüküyor. Zaten dünya kartı tamamlanmak demek.
İş konusunda demek ki ailecek bir iş yapmayı düşünüyorsunuz veya aile gibi gördüğünüz insanlarla, onlarla yapacağınız her ne işiniz varsa değerli izleyicilerim size mutluluk, huzur ve bolluk getireceğini gösteriyor. Ve bir ne projeniz varsa artık onu şurada karar ver demişti ya, neye odaklanacaksan odaklan ve ona göre başla. Evet, bir projenin başladığın zaman, bir projeye odaklandığın zaman o projen başarıyla tamamlanacak diyor. Merak etme diyor. Yeter ki bir şeye odaklan. O kadar çok odağın dağılıyor ki neye el atacağını şaşırmışsın diyor. Önünde birçok seçenek var ama bir tanesini seç ve bütün enerjini ona harca, ona göre odaklan. O projenin başarıyla tamamlanmasını izle demiş. Toprak olması çok mutlu bir aile hayatı. Bakın burada da aile, mutlu bir aile hayatı vardı. Bu da çok mutlu bir aile hayatı. Finansal güvenlik, hayattaki küçük şeylerden büyü bulmak. Demek ki sevgili izleyicilerim, siz ailecek bir iş yapmayı düşünüyorsunuz. Belki de aile gibi gördüğünüz insanlarla o kadar mutlu olacağınız bir iş konusu olacak ki yaptığınız iş konusu aileyle ilgili ise ve finansalda güvenlik sağlayacak bu konu diyor. Ve belki de siz küçük küçük yapacağınız iş belki de büyü gibi olacak. Bir anda büyüyecek, bolluk, bereket sizi bekliyor diyor değerli izleyicilerim. Bakın huzur ve bolluk, mutluluk hepsi bir arada. Bu hafta artık ailenizle birlikte yapacağınız ya da aile gibi gördüğünüz bir insanlar varsa onlarla yapacağınız iş size mutluluk, huzur getireceği gözüküyor. Ve işinizi de büyüteceğiniz gözüküyor değerli izleyicilerim. Eğer ki bu hafta ne işi yapacaksanız güzelce odaklanın. Bakın işlerinizin minik minik de olsa o işinizin kocaman olduğunu, iyice de büyüyeceği gözüküyor. Evet, bu haftaki yorumum böyleydi. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız diyorum. Ve bu hikayeler kiminse benim enerjim veya benim hikayem diye yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben de kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görünce mutlu oluyorum. Sizlere faydam dokunuyor diye değerli izleyicilerim. Benden esirgemeyin olur mu güzel yorumlarınızı? Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve sizleri çok seviyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurlamak istiyorum. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yay burçları.